Erken geldiniz. Üst kattan gidecek birkaç şeyi yolluyordum ben de. Evimize hoş geldiniz. Artık hep birlikte mutlu bir aile olacağız.
Atabey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Yardıma ihtiyaç var mı?
Hayır, teşekkürler.
Şunlara baksana, dilleri tutuldu resmen.
Tek kelime etme, gülümse.
Atabey, bu ne güzel sürpriz. Yeniden hoş geldiniz.
Ee, bir döndük, pir döndük Savaş. Biz de artık buradayız.
Savaşçım, geç kalıyoruz.
Tamam hayatım. Görüşmek üzere.
Aşkım, biz de içeri geçelim istersen.
Buyurun.
Bugün evimize döndüğümüz gün değil. Bugün küllerimizden yeniden doğduğumuz gün.
Anlamadım.
Yok bir şey.
Evet, aynayı şu odaya koyacağız. Sağdaki odaya. Evet. Ee, şimdi biz yatak odası olarak benim odayı alıyoruz. Oturma odası olarak dinlenme odasını aldık. Ve küçük oda zaten e, giyinme odamız olacak. Bir problem olmaz herhalde.
Olur mu? İstediğiniz odayı alabilirsiniz.
Ee, benim odam ne olacak?
Bilmiyorum, Ayşen kalıyor orada vallahi.
Çıkarım ben oradan. Sen alışık olduğun gibi kendi odanı al Çetin. Ayarlarız eşyaları şimdi.
Tamam.
Ee, annemler eski odalarında kalırlar zaten. O zaman... Ay, yukarıdaki spor odası kalıyor sana Ayşen.
Nasıl ya? Ben orada PlayStation takılıyorum.
Ben de pilates yapıyordum orada Çetin. Ne yapabilirim?
Mesela oturma odanız olmayıversin abla.
Allah Allah! Yeni evliyiz ve kendimize ait bir yaşam alanımız olacak tabii burada bizim.
O zaman apartman dairesinde kalsaydınız siz de. Gelmeseydiniz buraya.
Çetin bana bak, gerçekten haddini aşıyorsun ama artık.
Çetin, Feride, yavaş olun biraz.
Ne? Ya baba, spor odasından başka oda kalmıyor Ayşen'e. Bir senin çalışma odan var, bir de malzeme odası var aşağıda.
Ben kalırım malzeme odasında. Zaten çok eşyam da yok. Yeter orası bana.
Benim çalışma odasına ihtiyacım yok. Sen orada kalabilirsin.
Yok gerçekten Ata Bey. Malzeme odasında rahat ederdim ben.
Hayır. Ben orada kalmanı istiyorum.
İyi, herkes odasını seçtiğine göre ben bir balkon sefası yapabilirim.
Şimdi Üftade Hanımlar, Ayşen Hanım böyle hep beraber yalıda yaşayacaklar yani, öyle mi? Ay, hiçbir şey anlamadım ben bu işten.
Ayşen çok mutlu görünüyordu.
Bizimkiler bozuldu ama. Neslihan Hanım'ın suratı neydi öyle? Süreyya da o niye bozuldu onu anlamadım. Savaş Bey de az yalı çapkını değil ama öyle bıyık altında.
Sen yine başladın abla, ben kaçıyorum.
Dur bakayım, sen nereye kaçıyorsun? Kaç gündür bir gidiyorsun öyle akşama kadar yoksun.
Sana dedikodu arkadaşlığı yapamayacağım için üzgünüm ablacığım.
Kık desem dedikodu desen de e mi?
Akşam görüşürüz.
Keşke biraz daha kalıp seyretseydik. Belki de Ferideler müştemilata taşınmıştır.
Prenses, bu ne asabiyet sabah sabah?
Ne asabiyeti canım? Ben dalga geçiyorum sadece. Ne komik bir durum bence. Yani bana ne ki? Rahatsız olması gereken ben değilim.
Ben gördüklerimden sadece üftadeler adına rahatsız oldum. Yalıyı satmak zorunda olmaları yeterince üzücüydü. Ama sattıkları yalıya böyle tuhaf bir şekilde geri dönmeleri büyük trajedi.
Yalının satışı maddi durumlarını kurtarmıştır. Ama bir sığıntı gibi o kızın yanına taşınmaları cemiyetteki durumlarını kurtarılamaz hale getirecek.
Ata Katiboğlu'nu tanımıyor gibi konuşuyorsunuz. İhtiyar kurt. Sarayında asla sığıntı olmaz. Kesinlikle bizim bilmediğimiz bir şey var.
Çok doğru. Ne olursa olsun Atabey gerçek bir katiboğlu. İşte ben de buna şaşırıyorum ya. Yani öyle bir adam böyle bir duruma nasıl düşer? Çok acıklı.
Ben yine de eski dostumuzun yakınımızda olmasına sevindim.
Yeni dostumuz da hala yakınımızda. Ne güzel.
Savaşçım, kalkalım mı artık? Beni ajansa bırakacaktın. Toplantım var biliyorsun.
Tamam canım, kalkalım.
Güle güle canım.
Akşam görüşürüz.
Görüşürüz.
Bu ne anlamsız bir densizlikti Süreyya. Ayşen konusundaki hatan yeterince büyük değilmiş gibi şimdi de Neslihan'ı utanmadan kışkırtmaya çalışıyorsun.
Abartma anne. Sadece eğleniyorum.
Abinin özel hayatı senin eğlencen olamaz.
Abim de Ayşe'nin kalmasıyla eğlenmiş gibiydi. Bence durumdan rahatsız olan sizsiniz. Abim değil.
Saçma sapan yorumlarını kendine sakla. Hesap lütfen. Hazırlan.